Paralimpik özeline bir sohbetimiz olacak. Teknik Kurulu Başkanı, Masa Tenisi Teknik Kurulu Başkanı Ali Korkmaz özel röportaj konuğumuz olacak. Onunla bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ali Bey, öncelikle beIN Sports ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. Bu, bu özel bu özel günde öncelikle e, farkındalık oluşturan Bein Spor ailesine selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, biliyorsunuz ki Dünya Engelliler Günü kapsamında e, tüm değerli kardeşlerimizi saygı, e, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bu özel gereksinim içeren günde bir bedensel engelli milli sporcularımıza biz yeni seçilen bir federasyonuz. E, bu anlamda Spor Bakanlığımıza ve Federasyon Başkanımıza e, bu kardeşlerimize ayrıcalıklı yaklaşımlar için teşekkürlerimi sunarken aynı zamanda da e, bu kardeşlerimizin sportif başarıları önde olmak üzere sosyal, kültürel, sanatsal e, gelişimlerine de katkı sunmak e, niyetinde olan bir yapıdayız. Bu alanda yapacağımız projelerle bu kardeşlerimizin kalplerine dokunmak, e, yeni engelli bireylerin özgüvenlerini kazanarak e, bu alanda ülkemize paralimpik anlamda katkı sunmak istiyoruz.
E şöyle, şunu da sormak istiyorum aslında size Ali Bey. Burada Çorum Belediyesi'nde kazanılan, masa tenisinde kazanılan başarılar ve Paralimpik Masa Tenisi Teknik Kurulu Başkanlığı görevine getirildiniz. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz, neler hissediyorsunuz?
Evet. Yani şu anda e, geçmiş dönemlerde yaptığımız masa tenisi alanındaki sportif çalışmalarla sosyal kültürel e, olarak e, Çorum şehri öneri olarak öne, ön plana çıksak da e, masa tenisi sevdamız paralimpik sporcu kardeşlerimize de farklı bir ivme kazandı ve devam etmekte. Bu alanda da çok başarılı sporcu kardeşlerimiz var. E, kendilerini bu yönde sizlerin huzurunda e, takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. E, kendinden yaşça küçük kardeşlerini e, cesaretlendirmek anlamında çok güzel başarılar elde edildi. En son e, yapılan paralimpik oyunlarında e, Kübra Korkut kardeşimiz, Abdullah Öztürk kardeşimiz, e, Nesim Turan kardeşimiz, Ali Öztürk kardeşimiz gibi e, paralimpik madalya şerefine nail olan kardeşlerimiz oldu ki bunlar da e, diğer özel gelenek, gereksinimi olan sporcu kardeşlerimizin cesaretlenmesi anlamında çok güzel örnek teşkil etmekte. Bu anlamda da biz federasyon olarak Teknik Kurul Başkanlığı görevini yürütürken bu anlamda da e, çok güzel projeler geliştirip paralimpik anlamda bu başarıyı daha üst noktalara taşınma e, düşüncesindeyiz. Bir başka düşüncemiz de paralimpik alanda Türkiye'de sportif e, kulüplerimizin yaygınlaşması, tesislerimizin zenginleşmesi ve aynı zamanda da e, bu alandaki sporcu kardeşlerimizin başarılarını da daha üst noktalara yayarak e, paralimpik masa tenisi branşını daha tabana yayarak genişlemesini, artmasını sağlayarak e, sportif anlamda bir hizmet verme niyetindeyiz.
Çok özel bir görev üstleniyorsunuz. Çok değerli bir görev üstleniyorsunuz. Tabii ki teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Son olarak da bir soru daha yöneltmek istiyorum. Aslında geleceğe bir ışık tuttunuz. Bu alana dair yapılacak yatırımlar, bu alana dair verilecek emekler ne yönde olmalı? Çok kısa bir ışık tuttunuz. Başka öneriniz olur mu? Sizin geleceğe dair söylemek istedikleriniz var mı? Yine son olarak aslında sözü size bırakmak istiyorum. Bu konu için izleyenlerimizi bilgilendirdiniz. Aslında bizi de bilgilendirdiniz. Bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum ve yine son olarak sözü size bırakalım. Geleceğe dair neler aktarmak istersiniz?
Evet. E, bu anlamda ben e, ailelerimizin özel gereksinime ihtiyaç duyan e, evlatlarını bizlerle buluşturmasını rica ediyorum. Bu özel gereksinime e, ihtiyaç duyan e, bireylerimizin, kardeşlerimizin bizlerle buluşmasında destek ekiplerimizle birlikte hayatlarına dokunup onların da çok güzel başarıların bir parçası olmasının temennisiyle teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Bein Sports izleyicileri paylaştınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Tekrar çok teşekkürler yayınımıza konuk olduğunuz için.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sohbetimize devam ediyoruz. Ali Korkmaz'ı ağırlamıştık ve şimdi yine özel röportaj konuklarımız olacak. Sefa Avcı ve Kübra Korkut Bein Sports ekranlarında özel röportaj konuğumuz olacak. Milli takım antrenörü Sefa Avcı ve çok başarılarıyla bizi gururlandıran Kübra Korkut özel röportaj konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsın diyorum ve sözü ilk olarak size bırakalım. Sefa Bey hoş geldiniz. Kübra Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ya az önce aslında Ali Bey'le konuştuk. Arkadaşlarımızla da sohbetle konuştuk. Öncelikle Sefa Bey'den başlamak istiyorum. Çok önemli başarılar. Az önce mümkün olduğunca hızlı bir şekilde size bağlanana kadar sıralamaya çalıştım. Bu başarıların da sırrını sormak istiyorum açıkçası. Öncelikle Sefa Bey'le başlayalım. Ardından da çok değerli sporcumuz Kübra'ya da burada sorularımız olacak tabii ki.
Öncelikle bir göreve yeni geldik. Yeni bir teknik heyecanla devam ediyoruz. Hocalarımız inanılmaz paralimpik. Bundan sonra biz de daha ileriye doğru Eee, ben kendim yirmi yıldır olmak üzere çeşitli yerlerde antrenörlük ve sporcu olarak, eee, ülkemizi temsil ettim. Şu anda da, eee, hem bir abilik hem de yaparak daha da başarılarımızı
Kübra, sen de masa tenisinde, paralimpik masa tenisinde önemli başarılar elde etmiş ve aslında burada duygularını ve düşüncelerini aktaracak en iyi kişilerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu başarıların sırrını sana sormak istiyorum. Neler hissettiğini, neler düşündüğünü sormak istiyorum. Bir kez daha tabii ki röportaj davetimi kırmadığınız için teşekkür ediyorum.
Evet.
Kübra, sözü de sana bırakabilirim burada. Neler hissediyorsun?
Eee, İyi akşamlar öncelikle. Eee, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Eee, gerçekten, eee, ülkemi gururlandırmak, o ay yıldızı bayrağı göklere çekmek gerçekten benim için en başta kut- mutluluk verici bir duygu. Eee, dediğim gibi, eee, gerçekten bunun madalyaların arkasında çok büyük bir emek, çalışma, gayret, azim ve hırs var. Eee, inanılmaz bir derecede, emm, gerçekten hem ruhen hem psikolojikmen hem bedenen, eee, kendimizi o masaya koyduğumuz, eee, odaklandığımız bir noktadayız. Eee, o yüzden de, eee, duygularım tarifsiz. Eee, çünkü, eee, ülkemi, eee, ilk kadın olarak, eee, dörtte dört yaparak paralimpikler'de, eee, dört madalya üst üste alarak tarihe geçmenin gururunu yaşıyorum aynı zamanda. Eee, mutluluk verici gerçekten de, eee, çok, eee, keyif verici.
Kübra, şunu da aslında sormak istiyorum. Antrenörün de seni çok yakından tanıdığın birisi. Bu iletişimi nasıl sağlıyorsunuz? Neler aktarırsın bu konu hakkında bize? Tabii ki başarılarının arka planında yer alan birçok kişi vardır. Tabii ki ön plandaki kişi sensin. Senin yarattığın başarılar, ülkeye kazandırdığın başarılar. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Eee, dediğiniz gibi, eee, Fatih Korkut hocam hem eşim hem antrenörüm dediğiniz gibi. Gerçekten bizim çok ince bir çizgimiz var. Yani bu, emm, eee, sahaya yansıtılmayan, oradaki kesinlikle portföy antrenör modunda zaten beni yetiştiren, eee, ve bu, eee, ralara gelmemde, eee, en büyük emeği olan kişi, ve diğer antrenörlerimiz tabii ki de. O yüzden de o sınırı ve o çizgiyi bildiğimiz için kendimiz, eee, en başta, eee, o yüzden bu başarıları, eee, getirebildik. Tabii ki en büyük, eee, desteğim, eee, destekçim kızım. Aynı zamanda on yaşında bir kızım var. Onun desteği çok muazzam. Eee, o yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum bu konuda.
Son olarak Sefa Bey'e bir kez daha sözü de aslında bırakmak istiyorum. Geleceğe dair aktarmak istedikleri var mı? Kübra, teşekkür ediyorum bu arada. Çok güzel şeyler söyledin. Burada başarılarını da biz aktarmaya çalıştık.
Şey, ben teşekkür ederim.
Yine beIN Sports ailesi olarak her daim e, bu konuya parantez açmaya, pencere açmaya devam edeceğiz. Tekrar değerli görüşlerin için teşekkür ediyorum. Son olarak Sefa Bey'e sözü bırakayım. Son olarak geleceğe dair notları olur mu? Sözü ona bırakıp tekrardan aslında pası almak istiyorum geri.
Eee, öncelikle e, Olimpik branşlarda, branşta başarılıyım ve daha da arttırarak devam edeceğim. Federasyonumuzun ve teknik kurulumuzun bir sonraki amacı tabana yapmak. Spor Bakanlığımız, federasyon ve çeşitli belediyelerin son zamanlarda imkanları ve yardımı arttı. Benim buradan tek ricam engelli ailelerin çocuk yönlendirmesi ve bizim her türlü olacağımızı bilmeleridir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için, değerli görüşlerinizi bizlere paylaştığınız için. Bein Sports ailesi olarak aslında bu özel içeriği de sizinle birlikte yapmış olduk. Tekrar çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.